Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Doruk var yani arkadaşım. <laughs>
Adam uçuyor. Benim
Arkadaşım Doruk var. Sesi duyulmuyorsa özür dileriz. Valla elimde de ben varım. Totem.
Eğilme var mı eğilme?
Eğilme shift. Çok bilmiyor. Ama öğretiyoruz. O iskelet!
Shift.
Gel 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 gel. Öldürme.
Oha lan.
Oğlum benim gözüme ne oldu? Aa, su geldi lan.
Shift nerede lan? Atlayayım mı?
Atla. Dur bir geleceğim. Bekle, atlama daha. Işınlanacağım.
Twerk atıyorum oğlum. Twerk atıyorum, bana baksana. Bana bak. Hayır, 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 hayır.
<laughs> Düştüm, düştüm. Suya tutuldu.
Yukarı neyle çıkıyor? Lan!
Zıplama tuşuyla.
Zıplama neydi?
Boşluk. Şu boşluk. Ona basılı tut.
Oo.
Lan suyu kim çaldı? Suyu kim çaldı?
Suyu kim nasıl çalabilir?
Su donmuş. <laughs>
Alan geri düştüm.
Su donmuş la.
Aa, gugu gaga.
Oğlum gidek hadi gel. Oğlum ne?
O bug'ını buldum oyunu. Çabuk bak. <coughs> Benim ekrana bir baksana.
Oğlum benim ekrana baktı.
Oyunun bug'ı buldum. Suyun altında nefes alabiliyor. Baksana. Bak kenarda çıktım. Ya suyu niye aldın?
Evet ben onu biliyorum. Lan su donmuş, donmuş, donmuş.
Lan oğlum yukarı nasıl çıkacağım?
Yemin billah donmuş.
Yukarı nasıl çıkacağım?
Bilmiyorum, donmuş su.
Suyu niye alıyorsun?
Ben almadım oğlum bak. Bak şurayı zoomlayayım sana. Bak donmuş su, donmuş, buz olmuş, buz.
Emelciye atıyorum. Attım. Emelci.
Oğlum hani kardayız ya.
O bu sandık ne?
Su buz olmuş. Anlamıyor ama beni. Su buz olmuş.
A.
Mal mısın?
Malım. Senin gibi. Hayır oğlum sen.
Bu ne oğlum, her şey çıktı bunun içine.
Lan kaskım gitti.
Ne yapayım?
Bok. Ya elma yiyeyim bir tane.
O benim de kaskım gitti.
İyi oldu. Bay bay. Emirhan Emirhan C T R L.
Ev yapak mı? <laughs>
<laughs>
Emen C T N bu videoyu izliyorsa sana selamlar.
Oo, totem yaptım.
Emen C T N bu videoyu izliyorsan sana selamlar.
Emirhan C T R L. Evet.
Ya bak yapma.
Sen de yapma.
Öleceğim bak, öleceğim, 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 öleceğim.
Bana ne? Öl lan. La.
Ev yapak, ev, ev.
Ya hayır, şeye yaratıcıya geçip oynayalım ya. Çok sıkıcı.
Ya ev yapak işte. Emeğinle yaptın. O kadar sana netherite eşyalar verdim.
Iy, ele. Bana mı verdin lan? Baybarsın mı?
<laughs> Doğru. Ee, e.
Şey sonda jumpscare atsana.
Tamam ya, söyleme de sürpriz olsun.
Arkadaşlar şaka şaka. Başka videoda ama söz jumpscare var. Değil mi?
Başka videoda var. Çok sevenler olmuş.
Ben sevdim yani. O senin
Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp.
sana vurdu. Adam yerin altına.
Oğlum ben bu totemin hepsini harcayacağım mı ya?
Oğlum bu iskelet.
Bak ölümsüzlük totemi.
Oğlum bu iskelet götten.
Ana, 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 ana.
İskelet götten bacaklı.
Ne diyorsun oğlum? Ha bir laflarını düzelt. Sözlerini düzelt. Senin gibi düzelt. İnik, inik.
Bak Miraç ağzım öyle
O sen de kaskı nereden buldun?
çaldım.
Kimden?
Kimseden. Dedemden
Sen de yedek mi vardı?
vardı.
Hadi gel ev yapak. Evi nereye yapak biliyor musun? El alemin körüne. Hadi gidelim bak.
Ya hayır ya, yaratıcı da oynayalım. Ben buna pek alışık değilim hayatta kalmaya. Hem bilgisayarda.
Tamam, yaratıcıya geliyorum.
Hayır başka.
Seviye. Ben kendi evimi yapacağım hadi.
Ben çok iyi bir ev yapacağım.
Gel şuraya yap. Yanıma yap. Gel.
Neredesin? Neredesin?
Işınladım bak. Buraya yapalım. Ben buraya yapacağım. Benimki alttan ısıtmalı olacak.
Alttan ısıtmalı nasıl olacak?
Bak göreceksin şimdi. Altı kum olacak mı?
He.
<laughs> Benim eve bak neyden yapıyorum.
<laughs> Çok güzel bloktan yapıyorum. Bu blok dünyanın en sağlam bloğu. Bak. Gördün mü? Anne!
Ne ya?
Ha. Arkadaşlar annem markete gitti ya. Oğlum ben zemini neden böyle? Nasıl?
Bu ne ya?
<laughs> Evet.
Ciddi mi?
Sen benimkini görmedin kardeş. Şimdi bunları en güvenlikli evi yapan kazanır, tamam mı? Ben çok saçma bloklardan yapacağım. Sen içeride bekle, tamam mı? Ben seni sana seni bulursam kazanacağım. Senin yanına gelirsem kazanacağım. Kazanacağım. Bence ödüller de olacak sandım. Oğlum hani mesela creeper koydum, onu geçmek için bir tane şey olacak mesela. Neydi? Bence. Oo, aferin. Ama evin içine girmeye çalışırken hayatta kalmada olacağız. İkimiz de. Evet. Ben çatıyı bundan yapmak istiyorum. Ben istediğim blok.
Böyle güzel olması önemli değil. Kimin evi?
<coughs> Benim.
Ya bak ne yapıyorsun?
I
Öyle şey yok ama.
Oğlum senin boyun ne kadar?
Çünkü sen uçuyorsun. Ya bir gitsene evimden. Evimden bir git. Güvenli ben. Ama dur böyle şey yaparsan olmaz.
Benim hayatta kalmam lazım. Seni kazanacağım.
Hayır.
Ne yapacağım?
Daha kötü bir şey yapacağım. Sana artık saçmalama.
Oğlum benim.
Ne yapıyorsun oğlum?
And Rebecca. Take that. Take, take. Take that. Jody and Rebecca, woman. Take that. Take, take. Take that. Sexy ladies want part with us, inna the car with us, them not war with us. Inna the club, them want flex with us, to get next to us, them not vex with us. From the day my bond, I ignite my flame, girl, I call my name, and it is my fame.
Geldi.
It's all good, girl.
Ay, ne yapıyorsun bebeğim?
Shake that thing, miss.
Oğlum yaptığım yerden sana
Can I, can I shake that thing, miss? And I better shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Woman, shake that thing, miss.
Evet, kafama atıyor.
Can I, can I shake that thing, miss? And I better shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Take that. Take, take.
Bunu sen istedin Doruk dedi.
Take that. Jody and Rebecca, woman. Shake that thing, miss. Can I, can I shake that thing, take that? And I better shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca, take, woman, shake that thing, miss. Can I, can I shake that thing, take that? And I better shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Sexy ladies want part with us, inna the car with us, them not war with us. Inna the club, them want flex with us, to get next to us, them not vex with us. From the day my bond, I ignite my flame, girl, I call my name, and it is my fame. It's all good, girl. Jody and Rebecca, woman. Take that. Take, take. Take that.
Bak videodayken yakışmıyor ama.
Sexy ladies want part with us, inna the car with us, them not war with us. Inna the club, them want flex with us, to get next to us, them not vex with us. From the day my bond, I ignite my flame, girl, I call my name, and it is my fame. It's all good, girl.
Müsait değilim ki.
Shake that thing, miss. Can I, can I shake that thing, miss? And I better shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Woman, shake that thing, miss. Can I, can I shake that thing, miss?
Tamam ya.
And I better shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Take that. Take, take. Take that. Jody and Rebecca, woman. Take that.
Oldu mu?
Take, take.
Bir dakika birazcık çalışayım ya.
Take that.
Arkadaşlar Yorumlara like atmayı,
Sexy ladies want part with us, inna the car with us, them not war with us.
like atmayı, abone olmayı, beğeni atmayı, yorumlara
Inna the club, them want flex with us, to get next to us, them not vex with us. From the day my bond, I ignite my flame, girl I call my name and it is my fame. It's all good.
Yazanlara değil Miraç ya da ezik yazanlara kalp atacak.
Doruk ezik yazanlara kalp atacağım, yalan. Ve buradan kazıyorum. Burada T N T patlıyor.
Shake that thing, miss.
Ve Doruk gelecek.
Can I, can I shake that thing, miss?
Doruk nerede?
Annabella shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Woman, shake that thing, miss. Can I, can I shake that thing, miss?
Doruk nereye gittin?
Annabella shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca.
Sen neredesin?
Take that.
Abi
Take, take. Take that. Jody and Rebecca, woman.
ver onu döverim.
Take that.
Bak T N T patlıyor.
Take, take.
T N T.
Take that.
Sen bir oradan çekil. Sen bir buraya gel.
Sexy ladies want part with us, inna the car with us, them not war with us. Inna the club, them want flex with us, to get next to us, them not vex with us. From the day my bond, I ignite my flame, girl I call my name and it is my fame. It's all good, girl. Shake that thing, miss. Can I, can I shake that thing, miss? Annabella shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Woman, shake that thing, miss. Can I, can I shake that thing, miss?
En azından ben de
Annabella shake that thing, yeah.
olanları
Donna, Donna, Jody and Rebecca. Take that. Take, take.
bilmiyorum.
Take that.
Oğlum beni bir o tarafa bir bu tarafa gönderiyor ya.
Jody and Rebecca, woman.
He?
Take that.
Ne?
Take, take.
F NAF oyun mu?
Take that. Sexy ladies want part with us, inna the car with us, them not war with us. Inna the club, them want flex with us, to get next to us, them not vex with us.
Üf.
From the day my bond, I ignite my flame, girl I call my name and it is my fame. It's all good, girl.
Sen telefonu getirdi. Oğlum bir şey yapacak. Bloğun içine sıç. Sen şu T N T'yi. Oğlum on sekiz lira.
Oğlum ben ondan korkuyorum. Arkadaşlarla çekmiştim. Oğlum gel gel benim açtığım çukura bak. Dünyanın çukurunda. Elma! Açtığım çukura bak. Oğlum sulara bak, sular. Çok güzel. Oğlum çık çık bitmedi.
Bak. Lollipop yiyor.
Kim? O zaman arka O zaman arkadaşlar videodan bu kadar son.
Ya yine.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.